Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Yusuf'la Gönül sonunda mutlu olacak mı? Seher Hanım ve Asya kötülüklerine bir son verecek mi? Öncelikle Asya cadısı Yusuf'u bir yalnız bırakmıyor. Her işte parmağı var. Bir an önce kötülüklerine son versin diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analizimize geçiyoruz. Heyecan dolu bir bölümü daha geride bıraktık. Gönül sonunda Bora'dan kurtulacak. Zaten Bora'yla bu kadar kalması çok saçmaydı. Senaristimiz gittikçe saçmaladı. Bu kadar ev hapsi olmamalıydı. Gönül bu işkenceden bir an önce kurtulmalıydı. Gönül'ün kurtulması elbette kolay olmadı. Fakat sonunda kurtulacak. Asya asla Yusuf'tan vazgeçmeyecek. Bir fırsatını bulup sürekli Yusuf'un yanında yer alacak. Yusuf gerçekleri öğrenmesin diye. Yusuf fakat eninde sonunda gerçekleri öğrenecek. Aylin Levent'e daha da bağlanacak. Hakan'ı karşısına bir kez daha alacak. Aylin adım adım Levent'in oyunlarına düşecek. Levent bu durumdan çok memnun olurken Aylin daha kötü olacağı günlere doğru hızla yol alacak. Hakan'ı dinlememesi Aylin'e çok kötüye patlayacak. Gönül'ün gerçekleri Yusuf'a anlatması biraz zaman alacak. Fakat Gönül asla vazgeçmeyecek. Bu defa lütfen Gönül bizi hayal kırıklığına uğratma. Artık şu gerçekleri anlat da biz de rahatlayalım. Bir Yusuf'la kavuşun, biz de izleyici olarak güzel anılarınıza şahit olalım. Güzel dizimizin finalinde bakalım çiftlerimiz mutlu olacak mı? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.